2, 1, buyurun.
Başladık.
Sevgili Kübra ve Cihat, 2 Ağustos 2025 Mia 464 Bahçe'de düğün organizasyonumuzun sonuna geldik. Öncesinde bir röportajımız olmuştu. Orada duygu ve düşüncelerinizi aldık. Ama bizim için asıl olan finalde neler yaşadık, neler hissettik. Bunları ben sizlerden duymak isterim. Söz sende.
Ben nereden başlayacağımı bilmiyorum. Çünkü çok bir şey hatırlamıyorum. <laughs> Geldik, gidiyoruz gibi. Geldik, çok bir şeye karışmadık. Ya ben önce bir Elif Hanım'la başlayayım. Çok teşekkür ederim. Çünkü bence gelinlik, yani en azından gelin için en önemli şeylerden bir tanesi. Çünkü yürüyemediğin bir yerde herhangi bir şekilde eğlenemezsin de. Önce bir onu hızlıca hemen 5 dakika içinde apar topar hallettik. Sonra yemekler muazzam zaten. Başka ne desem? Hızlı hızlı.
Sürprizlerimiz, şovlar,
<gasps> Sürprizden bir dakika. Ya yine aynı şeyi mi söyleyeceğim ama söylemek istiyorum. Benim için çok önemli, çok anlamlı bir sürpriz yaptı Can Bey sağ olsun. Çok böyle görmek istediğim ama böyle bir türlü tamam ya bu da olsun diyemediğimiz bir şeydi. Ona ne deniyor tam olarak? Ne diyebilirim ona?
Şov adına. Şovun adına.
Şov.
perküsyon şov diyebiliriz.
Aynen. Yani bir çıkarken
Karnaval show,
Karnaval şov, perküsyon şov.
karnaval şov gibi. Hem çıkarken çünkü bizim böyle çıkışımızın birazcık daha görkemli olmasını istiyorduk.
Çok güzeldi ama.
Can da çok iyi biliyordu. Biraz daha görkem katabilmek için öyle bir şov eklemiş. Çok mutlu olduk. Sonra tabii ki çıktık ve ya her şey çok güzeldi. Hatırlamıyorum şu anda ama şu anda bile ortam çok güzel.
ortamın ambiyansı.
Yani şu kamerayı arkaya çevirsek herhalde böyle ışıkları falan bir görse ne demek istediğimizi anlarsınız.
Saatlerce otur izle diyorsun değil mi?
Beklemediğimiz kesinlikle öyle. Şu anda bile öyle.
Kesinlikle.
Saatler oldu, düğün bitti.
Kesinlikle.
Hala bence oturulabilir. Yani şu an birileri gelse <laughs>
Ki oturuyorlar şu an.
Evet.
Şu an oturuyorlar.
evet hala insanlar oturuyor, gitmediler.
Tekrar bir düğün daha yaparız diyorsun, değil mi?
<laughs> Saat kaç oldu? Bir düğün daha yapabiliriz. Aynen öyle.
Kesinlikle.
Ama bu arada 12'de sonlandırmadık.
Evet, devam etti.
Geceyi de uzattık.
Evet, bire
After'ımız
Evet.
uzadı.
olmamasına rağmen bir after party kıvamında gecemize devam
Evet.
Bire uzadı.
Evet.
ettik.
Teşekkür ederiz her şey için. Işıklar bol olsun dedim. Ne olur gönlünüzden ne kopuyorsa ışıklara verin dedim. Bol bol yapmışsınız. Elinize, kolunuza, yüreğinize, güzel niyetinize, tatlı yüzlerinize sağlık. Ne diyelim? <laughs> Bütün ekiplere de teşekkürler bu arada.
Peki sizden sonraki çiftlerimize bir mesajın olabilir mi?
Ha. Ay söyleyecek çok şey var ama.
Can ve Bülent abiye bırakın. Gerisine karışmayın. Hayal edin, bırakın onlar yapsın. O kadar diyorum.
Evet.
O zaman ben mikrofonu hem sana verelim, sendekini de Can'a verelim.
Ben şunu söylemek istiyorum. <clears throat> Cidden çok güzel bir akşamdı. Biz böyle farklı düğünlere geliyorduk ya da atıyorum yapılacakları konuştuğumuzda Can hep şey diyordu, Bülent abi sen de söylüyordun. Hani birazını da bize bırakın, birazını da bize bırakın. Hani İnsan da böyle deyince düşünüyor acaba hani ne kadarını size bırakalım. Cidden arkadaşlar böyle bir şey diyorlarsa bırakın. Çünkü cidden beklentilerinizden, hayallerinizden daha üstüyle karşılaşacaksınız. Bu sadece eşimin çok hani etkilendiği sahne şovuyla değil, o çok büyük bir şeydi. Yani buradaki tasarımlar, buradaki süslemeler, hani bunlar da çok ufak şeyler değil. O hani nasıl diyeyim, belki anlarsın, arkadaş masalarındaki aydınlatmalardan çitlerin üzerindeki süslemelere kadar,
Şu arkamızdaki takım pıtırcıklarına varana kadar.
takın hani takı tarafındaki ışıldamalar, hani neler diyebilirim size. Şu an hani gördüğümüz görmediğimiz,
Ya bu arada çok özür diliyorum ama her yerden fotoğraf o kadar güzel çıkıyor ki öyle bir ışık yani bu.
yani işini bilen insanlarla çalışacaksınız.
Evet.
İşini çok iyi bilen insanlarla çalışacaksınız. O yüzden ben Can'a cidden Osman abiyi emekli ettiğini Osman abiye de buradan bir kez söylemek istiyorum.
Emekli ediyor muyuz Osman Bey'i?
Osman abi işin emin ellerde. Can insan biriktirmeye başladı. Ben bunlardan biriyim.
Teşekkür ederim.
İnsan biriktirmeye başladı. Gönlün rahat olsun abi. Her şey muazzamdı. Yani iyi demiyorum, muazzamdı.
Çok teşekkür ederim. Güzel dilekleriniz için ama bunun başlıca en büyük sebebi sizsiniz. O kadar güler yüzlüsünüz, o kadar enerjiniz yüksek ki. Yani bizi, ben hepsi diyordum ki size bırakın bana anasını ağlatayım. Hakikaten de anasını ağlattık.
Ki ağlattık.
Ağlattık değil mi anasını?
Ağlattık vallahi ağlattık.
Yani o kadar güzel kareler, o kadar güzel o dronların video fotoğraftaki ben bizzat kendim izledim. O montajlanıp geldiği zaman çok güzel anlayacaksınız siz de. Mükemmel görseller çıktı. Özellikle yemekler birkaç kişiden aralarında konuşurken duydum. Size de illaki bir geri dönüşler olmuştur.
Yemekler çok güzel diye duydum ben.
Ben şu an bile kaç kişi geldi. Yani kaç kişi geldi.
Bu arada ben şunu da ilave edeyim. Özellikle senin yakın arkadaş çevrenden ben de burada bu şekilde bir düğün yapmak istiyorum. Lütfen bir randevu ayarlayalım diyen arkadaşlarımız geldi.
Abi ben sana bu hafta içinde kesinlikle seni arayacağım yani. Ben çünkü bana da gelecekler büyük ihtimal. Ben seni bu evet var var.
İnanılmaz geri dönüşler var. Tabii bu da yapmış olduğumuz işin kalitesi ortada.
Abi ama yani dönmesi olmaz yani öyle söyleyeyim yani.
Evet.
Ellerinize sağlık hepinizin.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben Elif'e vereyim bu arada mikrofonu.
Sizler de bizi dinlediniz, bizi yetkili kıldınız. Biz de böyle bir ambiyans, böyle bir ortamı ve sizleri tanımış olduk. Tek bir şey söyleyeceğim. O kadar söylememe rağmen masa masa gezin diye. Takıda çiftlerimize ne öneriyorsun?
Masa masa gezin abi. Masa masa gezin.
Yani ayakta beklemeyin, dikilmeyin, direkt masa masa gezin ve bitirin, değil mi?
Yok yok, masa masa gezin. Gezin gezin. Gezin.
Peki. O zaman el sallayalım ve bitirelim.